Ee, öncelikle bu ÇEP'ten e, arkadaşlarımızın e, emeklerine sağlık diyorum. Gerçekten ders niteliğinde bir sunum yaptılar. Yani ne mutlu ki e, ne mutlu ki e, yaşanan bu e, acı günlerde e, böylesi arkadaşlarımız gerçekten bir nitelik e, sahibiyiz. Yani ülke olarak belki de en çok e, şu anda e, bu toplantıdan çıkan en temel sonuçlardan bir tanesi bu. E, ve bu arkadaşlarımız, yani Datçalılar e, mesela şöyle bir hesap yapmadılar. Yani e, ekonomik olarak mesela hiçbirinin orada ne yatı var, ne bir e, ticari işletmesi var. Hiçbir şeyleri yok. Belki de şu çalışmalar onlar açısından e, fazladan ceplerinden çıkan paralarla bu işleri yapıyor arkadaşlarımız. Bütün ekoloji mücadelesi böyle. Tabii yani e, çok çok şey söylenebilir ama arkadaşlarımız zaten e, madde madde ortaya koydular. Ben gerçekten şu anda e, belki tarihi, yani ders niteliğinde belki keşke çekim yap, yapılsaydı da bakanlıklarımız bunları e, hani bize belki e, bunu söylemeyebilirsiniz ama e, ama belki umarım kendi içinizde belki bunları bir eğitim konusu yapmak gerekir. Çünkü yani çevre ve ekoloji meselesi e, çok söyledik biz mecliste de falan da söyledik. Yani bir e, telafisi mümkün olmayan bir alan. Yani e, eğitim politikasını düzeltebilirsiniz, sağlık politikasını düzeltebilirsiniz ama e, yok olan deniz ekosistemini, e, doğa, e, orman ekosistemini yerine getirmeniz neredeyse mümkün değil. Dolayısıyla burada bir suç işleyen, bu bu yanlışların altına imza atanlar sadece hukuki anlamda e, hesap verirler lafını e, kullanmak istemiyorum. Ama tarihsel olarak insanlık adına suç işliyorlar. Bunun altını çizmek istiyorum yani. Şimdi bakın, benim aklıma ilk şey geldi. E, İkizdere geldi mesela. Yani Ulaştırma Bakanlığımızla çok karşı karşıya geldik biz yani İkizdere. Şimdi şu soruyu sormak gerekiyor. Yani tek tek e, şeylere girmek istemiyorum. Yani madde madde koydular. Yani baştan sona en az on tane hukuksuzluk var. En az on tane hukuksuzluk var. Yani fiilen uygulanan, işleyen bir e, süreç var. E, hukuksuz bir inşaat aşaması var. E, on beş özel çevre koruma bölgesi içerisinde birisi çivi çakıl, çakılması yasak olan, halkın yasak olan bir yere e, deniz dolduruluyor. Onlara girmiyorum. Fakat şunu son, şunu anlatmak istiyorum ben. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi daha yeni e, Glasgow'a gittik. E, küresel iklim kriziyle ilişkin tüm dünyanın gündemi var. Yani hem devletler, hem halklar, hem ekoloji çevrelerinin temel gündemi bu. Yani dünya yok olma aşamasına gelmiş. Şimdi Türkiye'de Akdeniz ve Ege su fakiri bir bölge ve burası e, sadece e, Afganistan'dan, Suriye'den falan göç şu an yaşanıyor da ama yakın gelecekte e, Ülkeler arasında göçlerin yaşanacağı çok somut olarak öngörülüyor. Yani Akdeniz'den Karadeniz'e göçlerin yaşanacağı çok somut verilerle ortada. Yani Karadeniz Akdeniz iklimine dönüşecek, Akdeniz iklimi de Karadeniz e, çölleşecek. Şimdi tablo bu. Bunlar bugünün, hemen yarının e, sorunları. Şimdi böyle olunca biz iklim krizine karşı ne yapabileceğimizi tartışıyoruz. Her cepheden tartışıyoruz. E şimdi yapılacak olanlar belli. Çok açık. Bugün ne yapıyorsak yapmamamız lazım. Ne yapıyorsak yapmamamız lazım. Daha az inşaat, daha az beton, kıyıların daha çok korunması, ormanların daha çok korunması, suların daha çok korunması, daha az tüketmek. Şimdi bunları yapmadığımızda, bunları yapacak olan devletin kendisidir. Şimdi bizim muhatabımız sizlersiniz. Devletin kendisi. Devlet bir şirket değildir. Şimdi arkadaşlarımız şirket temsilcileri. Yani doğal olarak işlerini yapıyorlar. Şirket, yani oradan diyelim ki para kazanmaları lazım. Yani arkadaşımızın, arkadaşımızın yaptığı bu işten kaynaklı para maaş alacak, belki ikramiye alacak vesaire. Tartışmıyoruz. Ama devlet böyle bakamaz meseleye. Devletin derdi bugün ve gelecektir. Yani benim görmediğim, ben diyelim ki bir sıradan vatandaş olarak bugün kazandığım beş liranın hesabını yapabilirim. Ama devlet organizasyonu bunun ötesinde bir organizasyon olmak zorundadır ki yani devlet olmanın gereği budur. Yani şirketten farklı düşünür. Şirket kar üzerine düşünür. Devletse kamu yararını, kamu ihtiyaçlarını dikkate almak zorundadır. Şimdi bakın, niye buna ihtiyaç var? Şimdi ben soruyorum bakın. İyidere Limanı hala ortaya çıkmış değil, açıklanmamış. Buna niye ihtiyaç olduğunu kimse açıklayamıyor. Bakın bir İyidere Limanı bir Cengiz İnşaat para kazanacak diye İkizdere Vadisi ortadan kaldırılıyor. İkizdere Vadisi de dünyanın iki yüz vadisinden bir tanesi. Bakmaya kıyamazsınız İkizdere Vadisi'ne. Diğerlerini geçiyorum. Ya bu dolgu ekonomisi, Türkiye'de dolgu ekonomisinin sonuçları Karadeniz'de çıktı zaten ortaya. Her e, selde e, dolgu şeyi, e, dolgu doldurulan alanlar bir biçimde e, parçalanıyor. Can ve mal kayıplarına sebep oluyor dolgular. Şimdi buna niye ihtiyaç var? Aynısını Akdeniz'de yapıyoruz. Şimdi hiçbir açıklaması yok. üç beş tane, bakın üç beş tane yerli ve yabancı şımarık zengin yatlarıyla gelecek orada keyif yapacak diye böylesine muazzam bir Datça'yı yok ediyoruz arkadaşlar. Bak bunun Türkçesi bu. Başka bir açıklaması yok. üç beş tane şımarık zengin. Bunun hiçbir kamu yararı yok. Hiçbir kamu yararı yok. Ekolojik açıdan fecaat. Tarihsel açıdan fecaat. Datça'nın yaşam, kent yaşam açısından ben gittim biliyorum orayı. Adım atacak yer yok. İnsanlar hiçbir biçimde çivi çakamazlar durumdalar ya. Ya burayı bu koruyalım.
Yani bu, bunun açıklaması olamaz. Devlet burada tercihini halktan ve doğadan yana yapmak zorunda. Yani zorunda zaten. Ormanlar yanıyor, şu bu bu. Yani bütün veriler bunu ortaya koyuyor. Şimdi bir taraftan e, hukuki e, hukuksuzluklar, bunun altını zaten mutlaka yani bu dikkate alınmak zorunda bunlar. Yani madde madde ortaya konulup gerçekten dehşet verici bir durum. Yani dehşet verici. Bunun bakın hani derler ya çadır devletlerinde falan, o hiçbir yerde olamaz.
Siyasi alayım mı? Nasıl alayım? Siyasi alayım mı?
Hiçbir yerde olamaz.
Nasıl alayım?
Yani böyle yaptım oldu olabilir mi ya? Yaptım nasılsa arkadan hukuk gelsin. Şimdi böyle bir şey olamaz. Bu akıl dışı bir şey. Bir tarafta da öbürü de e, ekolojik denge ve doğa dengesi açısından tartışılması gereken. Bu anlamda bu ÇED raporunun e, bırakın onaylanması, yani kesinlikle reddedilmesi lazım bu, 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 bu konuda. Ve burası e, burada çıkacak olan karar e, ve bu kararın altında emeği olan e, yetkili arkadaşlarımız çok önemli bir e, katkı yapmış olacaklar. Yani şunu özel olarak rica ediyorum. Bak özel olarak rica ediyorum. Sonuçta biz bu memlekette yaşıyoruz. Hepimizin nefes almaya ihtiyacı var. Bakın herkes köylere gidiyor. Dönmek zorunda kaldı. Kentler yaşanmaz hale gelmiş durumda. Şimdi bu kentlerin çözümü, kentlerin çözümü yeni e, kentler kurmak değil ki. İnsanları doğduğu yerde doyurabilirseniz göç etmezler. Şimdi bizim Karadeniz'de insanlar göç ediyor. Mecbur. Hiçbir şey yok çünkü. Vahşi turizme heba edilmiş Karadeniz. E şimdi Akdeniz'e gene böyle yapılıyor ya. İnsanlar nereye gidecekler? İstanbul'a yığılacaklar. İstanbul'dan sonra trafiğini çöz, onu çöz, bunu çöz falan filan. Şimdi buradan e, yetkili arkadaşlarımıza, sorumlu arkadaşlarımıza, yani illa bakan olmak gerekmez, illa başbakan olmak gerekmez, illa cumhurbaşkanı olmak gerekmez. Ama sorumluluk sahibi her insanın yapması gereken işler var, sorumluluklar var. Böyle bir rolü üstlenmenizi e, talep ediyorum sizden. Burada bir kamu yararı yoktur. Bu tümden iptal edilmelidir. Bu halkın, yani başta Datça halkı, MUÇEP ortaya koyduğu veriler ders niteliğinde verilerdi. Bunlar dikkate alınmalıdır. E, bu süreç tümden iptal edilmelidir. E, umarım böyle bir karar çıkar. İhtiyaç bu değil çünkü. Teşekkür ediyorum.